Türkiye'nin yeniden Mısır ve İsrail'le sıcak temasa girmesi Mavi Vatan'ı nasıl etkiler Sayın Yaycı?
Şimdi Türkiye'nin Mısır'la tekrar bir politik, diplomatik irtibat kurmuş olmasını memnuniyetle karşılıyorum. Çok umutlanıyorum. Geç kalınmıştır ama zararın neresinden dönülse kârdır. Devletler faydacıdır. Bizim uluslararası ilişkiler deyimiyle pragmatiktir. Yani menfaatlerini düşünürler. Rejimler, kişiler, şahıslar değişir ama devletlerin menfaatleri değişmez. Onun için Mavi Vatan'da, dış politikada hükümetlerden varestedir aslında. Milli hedefler, hükümetler sadece yöntemleri ve usulleri değiştirirler. Onların yaklaşma, milli hedeflere herkes birlikte, herkes o hedefe doğru yürür. Aslında siyasi akışta, siyasi faaliyetlerde, iç siyasette amaç dış politikada yöntem farklılığıdır sadece. Yoksa kimse denizlerinden vazgeçelim dememelidir.
Amaçlar aynıdır, doğru.
Kimse Türkiye'nin hak ve menfaatlerinden vazgeçelim dememelidir. O hak ve menfaatlerin nasıl korunacağı, nasıl elde edileceği, nasıl geliştirileceği konusunda yöntem farklılıkları olabilir sadece. Oturuşmuş devletlerin böyle davranışları vardır. Bakın biz 1821'de başkalarının kukla olarak kurduğu Yunanistan'dan bir örnek vereyim size. Yunanistan Dışişleri Bakanı ve Başbakanı, hem bu Dışişleri Bakanı ve Başbakanı hem de bir önceki Dışişleri Bakanı ve Başbakanı şunu söylediler biliyor musunuz? Dediler ki gayri askeri statüdeki adalar, egemenliği Yunanistan'a devredilmemiş adacık, ada, adacık ve kayalıklar ve karasularının genişletilmesi konusunu değil biz, ne bizden öncekiler ne de bizden sonraki hükümetler kesinlikle müzakere etmez. Bu Yunan dış politikasının hedefidir dediler. Prensibidir dediler. Şimdi biz yani hiç örnek almıyorsak bu Yunanlardan örnek alalım. Bizim bunlar tebaamızdı. Tebaamızdan örnek alalım. Yani yazıktır, günahtır. Bu ne sağcı ne solcu, ne kuzeyli ne güneyli. Bu Türk dış politikasıdır. Türk dış politikası olmalıdır bu konular. Şimdi Mısır'la görüşmelere gelince bakın şeytanın sağdan yanaşması gibi bir tehlikeyi tekrar hatırlatmak isterim.